Kesinlikle çok büyük hayal kırıklıkları yaşıyorum ben girdiğim her işte. Hani bu part time bir iş olsun basitten, hani onu da beğenmediğimizi söyledikleri için söylüyorum. Part time iş de yaptım, işte tam zamanlı işler de yaptım. Böyle istemiyorum artık işte bir işte çalışmak. Çünkü diyorum ki hani psikolojimi çok kötü etkileyecek. Mutlu olmayacağım da. Zaten kazandığımda ne kadar hani kurtarıyor.
Hem çalışıp hem de makul bir hayat sürdürmek istediği için gençler iş beğenmez olarak anılıyorlar ve bu çok ayıp bir şey.
yirmi bir yirmi iki yaşında üniversitesini bitirmiş, hayatı kurmak için Anadolu'dan gelmiş bir genç kardeşimiz mezun oluyor ve mükemmel işler yapabilecek potansiyeli var ama parası olmadığı için rüşvet verememiş. Tanıdığı olmadığı için işe girememiş. İktidar partisine siyaset yapmadığı için bir yerlerde konumlandırılamamış.
Bunun dışında elbette barınma çok ciddi bir sorun teşkil ediyor. Çünkü ya K Y K yurtlarında ya şartları herhalde konuşmaya gerek yok artık.
Balıkesir'deki yurtlarda, K Y K yurtlarında asbestli borular, yani oradaki borular su değil de zehir taşıyor. Yani asbest dediğim şey zehirdir işin esasında hani.
Maalesef tarikat yurtlarının eline düşebiliyor öğrenciler. Çünkü eğitim almak için gitmesi gereken yere ulaşmak için başka bir şans göremiyor. Z kuşağı denilen toplam doğduğu günden beri yoksullaşan, dinselleşen bir Türkiye'de yaşamak zorunda kalan, gelecek göremeyen bir gençlerin bir araya geldiği bir küme. Bencil bir özellik taşıyorsa da bu toplumun bencilleşmesiyle alakalı bir şey.